iki bin on dört L Y S benzeri soru. Verilen şekilde A D ile D C birbirine eşittir demiş. Gösterelim bu eşitliği. Burada B A D X'i zaten şekilde vermiş. Onu vermiş. A B uzunluğu A D'nin kök iki katıdır demiş. Şimdi biz burada A D uzunluğunu arkadaşlar dileyelim ki mesela bir verelim. Buradan A B uzunluğu kök iki çarpı birden arkadaşlar ne olur? Kök iki gelir. Burada dilerseniz bir bir değil A A da verebilirsiniz ama sonuçta bir açı sorusu olduğu için uzunluklara bir vermemde hiçbir mahsur yok. Eğer ki ben burayı arkadaşlar birleştirecek olursam burada minik bir Pisagor bağıntısından bir bir kök iki gelir. Yani bu bir kırk beş kırk beş doksan üçgendir diyebilirim. Sonrasında şunu görmem lazım. Bakınız bu uzunluk kök iki. Bakınız bu uzunluk kök iki. Yani şekil bir ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla burası taban açımızdır. elli beş. Aynısı burada. elli beş. elli beş elli beş daha yüz on. Geriye kaldı yetmiş. X ile kırk beşin toplamı yetmiş yapacağına göre dolayısıyla aradığımız x yanıtı buradan yirmi beş olarak bulunur. Doğru yanıt B seçeneğidir.